Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 37. bölümünde Orijinal Matematik Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Ağırlık merkezleri aynı olan ve kenarları birbirine paralel olan iki eşkenar üçgenin ikişer köşesi birleştirilerek aşağıdaki gibi boyalı bölge oluşturuluyor. Boyalı bölgenin alanı 5 kök 3 birim kare, büyük üçgenin çevresi 24 birimdir. Buna göre küçük üçgenin çevresi kaç birimdir diye soruyor. Şimdi bir kere burada ortadaki ve dışarıdaki eşkenar üçgenlerin ağırlık merkezleri aynı olduğu söylenmiş ve kenarlar birbirlerine paralel. Yani bu kenarla bu kenar paralel örneğin. Aynı şekilde buradaki kenarlar paralel. Yine benzer şekilde buradaki kenarla buradaki kenar da yine birbirine paralel olduğu söylenmiş. Şimdi bir kere burada buradaki şekli şöyle taşıyabiliriz. Mesela ben burada şu köşeden geçecek şekilde bir çizgi dikme çizersem buraya. Tam burada ağırlık merkezinden geçecek zaten bu. Gördüğünüz gibi buradan geçmiş oluyor. Dolayısıyla aynı şekilde bu kenardan da bir dikme çizerseniz bu da ağırlık merkezinden geçecek. Yani şu şekilde düzgün bir şekilde böyle çizersem yine gördüğünüz gibi bunların kesişim noktası zaten ağırlık merkezi olmuş oluyor. Şimdi bir kere şekil eşkenar üçgen ve kenarlarda birbirlerine paralel olduğuna göre şuradaki taralı bölgeyi aslında ben gördüğünüz gibi şu bölgeye, şu taradığım bölgeye taşıyabilirim. Onlar gördüğünüz gibi zaten birbiriyle eşittir. Yani şuradaki gördüğünüz uzunlukla burada gördüğünüz uzunluk aynı. Aynı şekilde buradaki mesafeyle de yine aynı şekilde buradaki mesafeler aynı olmak zorunda. Zaten şuradaki mesafeler de aynı olacağına göre geriye kalan şu mesafeler de aynı. O üçgenler dolayısıyla eş olmuş oluyor. Şimdi aslında bunlardan şuralarda da oluşturulabilir. Mesela buradaki gördüğünüz taralı bölge bir yamuk olmuş oldu. O zaman ben burayı da birleştirirsem gördüğünüz gibi burada da bir yamuk var. Yine benzer şekilde burada da bir yamuk oluşmuş oluyor. Yani taralı bölgeler 3 tane yamuk alanı olmuş oluyor. Veya başlangıçta şunu da söyleyebilirdik. Yani baştan şunu da söyleyebiliriz. Mesela ben şu köşeyle de bu dışarıdaki eşkenar üçgenin köşesini birleştirirsem gördüğünüz gibi buradaki taralı bölgelerin alanı aslında şuradaki bölgeye. Aynı şekilde buradaki taralı bölgede yine eş olmuş olur. Çünkü ağırlık merkezleri ortak. Kenarlar da birbirine paralel olduğuna göre burada gördüğünüz kısımlar gördüğünüz gibi birbirine eş olan şekiller olmuş oluyor. O zaman buradaki sarı bölgenin alanı 5 kök 3 birim kare olduğuna göre boyalı bölgenin alanı aynısından burada gördüğünüz gibi 3 tane var. O yüzden 3 tane 5 kök 3 toplamda 15 kök 3 olmuş oluyor. O zaman dışarıdaki eşkenar üçgenin çevresi de 24 olduğuna göre bir kenarı gördüğünüz gibi 8 olmuş oluyor. Bir kenarı 8 olan eşkenar üçgenin alanı da a kare kök 3 bölü 4'ten 8'in karesi kök 3 bölü 4. Buradan 64 bölü 4'ten gördüğünüz gibi 16 kök 3 gelmiş oluyor. O zaman buradaki sarı bölgenin eşleri gördüğünüz gibi toplamda 15 kök 3 olacaktı. O zaman 16 kök 3'ten 15 kök 3'ü çıkartırsak gördüğünüz gibi kök 3 birim kare ortadaki şu bölgenin alanı, yani küçük eşkenar üçgenin alanı kök 3 birim kare olmuş oluyor. Buradaki küçük eşkenar üçgenin kenarına k dediğimizde alanı da gördüğünüz gibi k kare kök 3 bölü 4 olacağına göre k kare kök 3 bölü 4 eşittir kök 3'ten. Burada zaten kök 3'ler birbirini götürdü. K kare buradan gördüğünüz gibi 4 oluyor. K dediğimiz eşkenar üçgenin bir kenarı 2. Bir kenarı 2 birim olan eşkenar üçgenin çevresi de 3 çarpı 2'den 6 birim olmuş olur. O yüzden cevabımız C seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.